Dikkat et hakkında.
Aa. Aşkın. Gel gel aşkını yakalayalım. Aşkın. Nerede bu aşkın?
Temizledim de.
Aşkın. Nerede? Aşkın. Gel. Gel sakin ol. Sakin ol. <laughs> Gitti bu. Gel. Aşkın.
Aşkın ben suyu.
Aşkın. Gel. Gidiyor. Aşkın. Azıcık kibar ol ya.
Ben geliyorum.
Aşkın.
Ben onu korkutayım mı?
Gel gel. Aşkın gel mama vereyim gel. Gel mama vereyim.
Anne elini soksana.
Hı?
Anne elini yalat.
Elini mi yalasın? Şu çokopiremden kır da aşkını vereyim.
Hı hı.
Aşkın. Gel. Gel gel. Pis, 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 gel. Verdi mi? <laughs> Gel aşkın. Buraya gel. Kız.
Ha, kız kaçıyor.
Gel. Gel mama.
Çok korkuyorum.
Gel mama. Gel mama. Kız. Gel mama. Bekle. Yiyecek misin? Gel buraya koyayım. Ye bakayım mamayı. Gelsene.
Ha, düştü.
Kız gel. Düştü.
Ha, kızım.
Nereye gidiyor?
Ha, geliyor.
Buraya gel. Yine bana bakıyorsun. Buraya gel. Gel. Bağırma kızım. Korkuyorsan niye bağırıyorsun? Hani çağıralım diyordun. Aşkın. Otur bakalım otur. Uğur şuna otur de. <laughs> Şşt, otur. Otur sakin ol.
Otur aşkım.
Aşkın. Hani Uğur nerede Uğur? Gülendam nerede? Gülendam nerede? Nerede Gülendam? Orada mı? Hiç bakmıyorlar sana değil mi? Gel buraya. Gel.
Aşkın nerede?
Gel. Merhaba. <laughs> Merhaba.
Anne şuraya koysana.
Aşkın. Aşkın. Şşt, şşt. Bak bak Gülendam burada evet.
Koy sen. Koy anne. Koy. Koy.
<laughs> Aşkın Gülendam nerede? Aşkın bak pis pis pis. Bak pis pis gelmiş gel. Pis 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 pis. Zıplama buraya gel. Gülendam nerede Gülendam bak. Gülendam de. Gülendam de. Gülendam de. Gülendam. Bağır Gülendam'a. Şşt, buraya gel. Aşkın. Buraya gel aşkın. Aşkın. Gel.
Koy.
Gülendam de. Uğur de bakayım.
Uğur de Uğur. Uğur de bakalım Uğur.
O.
Uğur. Evet orada bak. Bak orada evet evet orada. Aa baktı. <laughs> 2 saattir size bakmaya çalışıyor. <laughs> Nerede Gülendam? Gülendam nerede? Gülendam'a bak.
Aşkına bak.
Bak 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 bak. Aa. Sen korkuyor musun aşkından?
Yok.
Kucağına vereyim mi senin?
Evet.
Neden? Vereyim mi kucağına? Aşkın gel, Ahsen seni kucağına alacakmış.
Hayır hayır.
Hani korkmuyordun? Tamam o zaman videoyu kapatıyorum. Bay bay. Ahsen korktu, bay bay.